Merhaba arkadaşlar, ben Kübra. Şu an Doğu Ekspresi'ndeyim. Size çok güzel bir video hazırladım. Bu videoda size yanınıza almanız gereken eşyalardan bahsedeceğim. Unutmamanız gereken şeyler var. O yüzden bu videoyu izlemeden yola çıkmayın. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda şu an yoldayım. Doğu Ekspresi'ndeyim. Çok gelen sorulardan biri yola çıkarken yanıma ne almalıyım, neler götürmeliyim, nasıl bir hazırlık yapmalıyım oldu. Birinci olarak önce kıyafetlerden başlıyorum. Direkt gidip bir gece kalıp geri dönecekseniz Kars'tan mutlaka yedek tişört almalısınız. Ve yanınıza daha rahat edebileceğiniz eşofman, şort veya minimum daha rahat kıyafetler almanızı tavsiye ederim. Çünkü çok uzun bir yolculuk. Pantolonla devam edemeyeceğiniz bir yolculuk. Mevsim yaz da olsa, kış da olsa yanınıza mutlaka bence bir sweatshirt almalısınız. Daha böyle kapşonlu bir şey almalısınız. Bunu tavsiye ederim. Çünkü trenin ısısını ayarlayamayabiliyorsunuz. Mesela biz yazın yolculuk yapıyoruz ama dün gece efsane soğuktu. Yani gerçekten soğuk bir şey. Yani üstlerimize kalın bir şeyler aradık. Bunun dışında kişisel bakım malzemelerine gelecek olursak trende sabun bulunuyor, tuvalet kağıdı bulunuyor. Ama siz kendi tuvalet kağıdınızı, sabununuzu yanınıza getirebilirsiniz. Küçük portatif şişeler satılıyor Watsons ve Gratislerde ya da diğer marketlerde. Onlardan alabilirsiniz. Kendi diş fırçanızı, işte kişisel bakım malzemelerinizi getirmeyi unutmayın derim. Çünkü gerçekten uzun bir yolculuk. Eğer başkasının çarşafından yatmaktan rahatsız oluyorsanız, işte çok dikkat ediyorsanız bu konulara, buradan yine size el havlusu, işte çarşaf var, burada battaniye de var. Ama eğer bundan kullanmak istemiyorsanız, bunu tercih etmiyorsanız mutlaka yanınıza bu küçük sarılabilir, Decathlon'da falan oluyor. Küçük battaniyelerden, küçük el havlularından almanızı tavsiye ederim. Bunu yanınıza koymanızı tavsiye ederim. Çünkü biz de mesela getirdik yanımızda bir tane battaniye. Gece üzerimize aldık soğuk olunca. Yaz olmasına rağmen üzerimize battaniye aldık. Öyle bir soğuk vardı gece. Çünkü camı kapatamıyorsunuz. Camı kapatınca çok havasız kalıyor. Cam açık olunca da çok soğuk oluyor. Böyle ikilemler <laughs> yaşıyorsunuz aslında. Battaniye mutlaka alın. Bu şeyler genelde Decathlon'da, Migros'larda, işte marketlerde satılıyor. Çok ucuza, çok uyguna da bulabilirsiniz. Bunları takip edin. Bunların yanında almanız gereken, eğer yataklıda kalacaksanız mutlaka terlik getirmenizi tavsiye ederim. Çünkü burada bir ev ortamı sağlıyorsunuz aslında kendinize. Bunu da kaçırmak istemezsiniz bence. Çünkü terlikle gezmek, sürekli ayakkabı giyip çıkarmak zor olacaktır sizin için de. Yine yanınızda çarşaf ve yastık kılıfı getirebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış bir durum. Yani bugün bizim kullandığımız yastıkların ve çarşaf kılıflarının çok temiz olduğunu söyleyemem. Lekeler vardı üzerinde mesela. Ben kullanmak istemedim. İşte sıkılmamak için ne almalıyız diyorsanız mutlaka bence fotoğraf makinesi veya video kamera almanızı öneriyorum. Çok çok şiddetle tavsiye ediyorum.
Bizim fotoğraf makinemiz yoktu, dijital kameramız vardı. Bununla böyle almaya çalıştık, görüntüler almaya çalıştık ama tabii ki de bir fotoğraf makinesi kadar etkin vermiyor. Genelde burada çok fazla fotoğrafçı var. Gördük, herkes profesyonel makineleriyle fotoğraflar çektiler. Fotoğraf makinesi ve video kamerası sizin çok vaktinizi alacaktır. Yani sıkılmanızı engelleyecektir. Çünkü dağlarda çok çok ilginç şeyler göreceksiniz ve onları gerçekten fotoğraflamak isteyeceğinizi düşünüyorum. Kendinizi fotoğraflamak isteyeceğinizi düşünüyorum. Bununla beraber iskambil kağıdı mutlaka almanız gereken şeylerden biri. İskambil kağıdını unutmayın. Kitap alabilirsiniz. Yanınıza kitap, dergi, gazete bunları alabilirsiniz. Ama eğer diyorsanız ki ben çok eşya taşımak istemiyorum, büyük bir valiz yapmak istemiyorum, kitapla yer doldurmak istemiyorum, o zaman telefonunuza kitap, işte film, müzik indirin. Bununla vakit geçirirsiniz. Ama ben sizi yine de çok fazla telefonla haşır neşir olmanız değil de daha nostaljik araçlarla, aslında dijitalleşmeden biraz daha uzaklaşıp bu nostaljik trende daha çok nostaljik araçlarla zamanınızı geçirmenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten size çok güzel bir dinginlik katacaktır. Bizim mesela telefonu çok az elimize aldık. Aldığımızda da ya fotoğraf çektik. Hani öyle karıştırmadık. Zaten çok fazla internet çekmiyor. Bunu söyleyeyim. Şehir merkezine, duraklara yaklaşınca biraz çekiyor. Ondan sonra çok çekmiyor. Ama yine de telefonu tavsiye etmiyorum. Yemek, peki yemek, ne yemek almalıyız diyorsanız, eğer böyle çok fazla yemekle uğraşmak istemiyorsanız yanınıza yemek taşımanıza gerek yok. Çünkü yemekli vagondan yemeğinizi temin edebilirsiniz. Mesela bizim günümüzde Ankara tavası ve döner vardı, et döner vardı. Bunu güzel, afiyetle yiyebilirsiniz. Çünkü çok güzel olduğu söyleniyor. Biz yemedik ama genel okuduğum yorumlarda güzel ve lezzetli olduğu söyleniyordu. Yine yemekli vagonda atıştırmalıklar da mevcut. Ancak ben size en çok tavsiye edebileceğim, eğer yazın gidiyorsanız mutlaka yanınıza yoğurt alın. Biz yoğurt ve közlenmiş kavanoz ürünler aldık. Ton balığı aldık. Bunlarla hani şey yaptık, kek yapmıştık evde kendimiz. Bunları tükettik. Benim size tavsiyem yanınıza daha hafif şeyler almanız. Çünkü çok fazla hareket etmediğiniz için ağır şeyler zaten çok tüketemiyorsunuz. Canınız da bir süre sonra istemiyor. Biz cips falan almıştık. Çok yiyemedik. Kaldı. Cipslerimiz, işte atıştırmalıklarımız. Zaten hani dediğim gibi burada zaten mevcut bazı şeyler. Öyle tamamen bir yoksun bir yerde değilsiniz. Yani yoksunluk çekeceğiniz bir durum yok burada. Öğle yemeğimizi şu anda Erzurum'dan gelen cağ kebabı ile yiyeceğiz. Kişi başı 10'ar lira topladılar. Bir şişe 10 lira alıyorlar. Biz ikişer şişe söyledik. Biraz daha az olacağını söylediler, önerdiler bize. İki şişe alın dediler. 20 liraya öğle yemeğimizi yiyeceğiz. Parayı topladılar. Onlar söyleyecekler. Bize direkt vagonumuza gelecek. Böyle söyleyeyim size. O yüzden öğle yemeğinizi zaten Erzurum'dan cağ kebabı ile yemek istiyorsanız zaten çok fazla yanınıza bir şey almanıza gerek yok. Yani kendinize öyle çok şey yük etmeyin ama mutlaka yanınıza su alın. Mutlaka su alın. Kettle alabilirsiniz kendinize kahve yapmak için. Termos getirin. Bir de gerçekten biraz bloggerımsı bir tavsiye olacak. Ama bunu söylemek istiyorum. Yanınıza <laughs> ışık alın.
<laughs> Çünkü gece çok güzel oluyor. Gece hiçbir şey göremiyorsunuz. Tamamen küçük bir odada kendiniz kalıyorsunuz. Biraz böyle ortamı renklendirmek hoş olabiliyor. Biz ışık aldık. Böyle yanan sönen renkli ışıklardan camımızı astık. Öyle güzel nostaljik gittik. Ve mutlaka üçlü prizi yanınızda getirin. Çünkü yataklı vagonda bir tane priz vardı. Bir tane de buzdolabını çalıştıran priz var. Biz buzdolabını çekmek istemedik soğuk su içmek istediğimiz için. Bir tane priz de yetmiyor. Görevliden rica ettik. Bize üçlü prizini paylaştı. Şu an onun üçlü prizini kullanıyoruz. Üçlü priz gerçekten çok ihtiyaç olunan bir şey. Çünkü zaten şarjlar sürekli bitiyor fotoğrafta çektiğiniz için. Ve özellikle yanınızda kamera varsa zaten sürekli bitiyor. O yüzden en önemli şeylerden biri yanınıza üçlü priz almanız. Bunu unutmamanızı tavsiye ederim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Yine merak ettiklerinizi videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Kanalımıza abone olmaya ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemek istiyorsanız eleştirilerinizi, olumlu olumsuz eleştirilerinizi videoların altına, videonun altına yorum olarak bırakın. Sizi çok seviyoruz. Başka videoda görüşmek üzere. Şuradan çeksem aslında ışık daha güzel gözüküyor ama.